Herkese merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Osmanlı'ya dayanan doyurucu ve besleyici bir tat olan keşkül-ü fukara tatlısı yapacağız. Hadi gelin yapımımıza başlayalım. Malzemelerimizden başlayalım arkadaşlar. Tenceremize altı su bardağı süt koydum. bir çay bardağı sütü ayırdım. Şimdi ocağımızın altını açalım. bir su bardağı şeker, bir yumurtanın sarısını bir yandan da yavaş yavaş karıştıralım. Ve keşkülün olmazsa olmazı bir su bardağı toz badem koyuyoruz arkadaşlar. Elinizde eğer toz badem yoksa yani çiğ bademi sıcak suda bekleterek rondodan geçirebilirsiniz arkadaşlar. on dakika kadar keşkülümüzü kaynatacağız. Bir yandan da yavaş yavaş karıştıralım ki yumurtamız içerisinde pişmesin. Bir yandan da arkadaşlar karışımımızı yapalım. iki yemek kaşığı nişastayla bir yemek kaşığı pirinç unu kabımızın içerisine koyalım. bir paket vanilya. Şöyle yavaş yavaş karıştırarak bir çay bardağı da ayırmış olduğumuz sütümüzü ilave edelim. Karıştır anneciğim. Daha sonra muhallebimizin üzerine şöyle yavaş yavaş dökerek ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir yandan da karıştırıyoruz. Zaten görüyorsunuz hemen e, koyulaşmaya başlıyor. Ocağın altını kısıyoruz. beş dakikada kaynatıyoruz. Tatlımız hazır arkadaşlar. Şimdi kuplarımıza koyabiliriz. Şöyle kuplara koyalım arkadaşlar.
Keşküllerimizi şöyle süsleyelim arkadaşlar. Evet, keşküllerimiz hazır. Keşkülün kıvamı arkadaşlar şöyle salladığımızda sallanacak ama şöyle kaşıkla aldığımızda kaşığı akıp gitmeyecek arkadaşlar.
Güzel. Hmm. Güzel. Siz de yapabilirsiniz.
Kıvam bu şekilde olacak.
Çok güzel oluyor.
Çok kolay ve pratik olan tatlımızı denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.